Meral Akşener, İYİ Parti lideri Meral Akşener yirmi altı Ağustos'ta bir açıklama yapacak, bir konuşma yapacak. Ee, özellikle yerel seçimlerden bahsettiğimiz şu günlerde bir ittifak, işbirliği olacak mı? Millet İttifakı bir kez daha işte seçmenin karşısına işbirliğiyle, birlik, beraberlik içerisinde çıkabilecek mi? Seçimlerden sonra ittifaklar biliyorsunuz zaten sona eriyor. Yani seçim odaklı, seçim için kuruluyor ittifaklar. Seçim sona erdikten sonra her parti kendi yoluna, kendi programına işte devam ediyor. Ne zaman seçim, ne zaman işbirliği, ne zaman bir uzlaşı e, söz konusu oluyor? Dediğimiz gibi seçim zamanında. E, yirmi altı Ağustos'ta Afyon'da Meral Akşener konuşacak, açıklama yapacak. Ne diyecek acaba? Herkes merak içerisinde. İddia odur ki İYİ Parti'nin ittifaksız yerel seçimlere hazırlandığını aktaracak Meral Akşener.
Geçmişten ders alıp, hatalardan, eksiklerden, yanlışlardan ders çıkarıp geleceği yeniden tanzim etmek mecburiyetimiz var.
iki bin yirmi üç seçim mağlubiyetinin ardından yaptığı ilk açıklamada geçmişten ders çıkarmak lazım demişti İYİ Parti lideri. O sözler yerel seçimlerde ittifak olur mu olmaz mı tartışmasını beraberinde getirirken İYİ Parti sözcüsü Kürşat Zorlu'dan tarih geldi.
Özellikle kamuoyumuzu yirmi altı Ağustos tarihine dikkat çekiyorum. Burada yapılacak önemli açıklamaların Türk siyasetinde önemli bir başlangıç olacağını da ifade etmek istiyorum.
Yerel seçimlerden önce yapılacak olan açıklama akıllara İYİ Parti'nin ittifaksız seçimlere gireceği iddiasını getirdi.
Siyasette yeni bir zemin kuracağız, yeni bir yol açacağız.
Cumhuriyet'ten Merve Kılıç'ın haberine göre Akşener ittifak işbirliğinde yer almayacak ve üstüne üstlük yirmi altı Ağustos'ta İYİ Parti'nin C H P'ye kapılarının tamamen kapatacağı ileri sürülüyor.
Birinci önceliğimiz parti aidiyetidir. Herhangi bir tolerans yoktur. Bunu hissetmeyenler kapı burada.
Akşener'in yirmi altı Ağustos'ta Afyonkarahisar'da yapacağı konuşmada yerel seçimlerde izleyeceği yolu açıklayacağı ve konuşmasının da sert olacağı öne sürüldü. Tüm bu iddialar Ankara kulislerinde kulaktan kulağa dolaşırken İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı adaylığı için de partinin Kalkınma Politikaları Başkanı Ümit Özlale'nin ismi konuşuluyor.
Büyük vizyona milletimizden başka ortak aramadık, bundan sonra da asla aramayacağız. Türkiye'yi taşıyacağımız müreffeh yarınlara milletimizden başka paydaş aramadık, asla aramayacağız.